Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. E7 HD kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2 oynayacağız. Daha doğrusu Left 4 Dead 2 öyle bir şey işte, anladınız. Bugün oynayacağız işte, anladınız işte. Hemen bir tane map kuralım arkadaşlar. Lobiyi oluştur diyelim. Tek başımıza girelim arkadaşlar. Evet, oyunun başlamasını bekliyoruz. Evet, biraz bekleyeceğiz, evet. Bu arada bu serinin devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da demezsek yani yapmıyorsunuz. Aslında bu kanal daha çok Last of Us üzerine kurulu ama daha doğrusu değiştirdim konseptini. Yani konuşamadım işte, anladınız siz. Değiştirdim işte kanalı. Last of Us daha çok şey video atmaya düşündüm. Yani bir de Left 4 Dead 2 videosu atayım dedim.
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
Evet, şimdi başlayalım.
Let's follow them to the mall.
Hemen abi aşağı inelim abi, hiç beklemeden. Hemen başlıyorum. Çık lan. Lan! Sal beni. Ha. Hemen hemen hemen. Lan! Düzgün durun lan. Burada iş yapıyoruz 2 dakikada.
Reloading!
Tamam. Nereden lan, unuttum ben burayı. Bir dakika. Buradan değil.
I'm a reload. That map's right. New Orleans might be the last place in America to
Buradan mıydı? Ha, buradan pardon. <laughs> Unuttum ya. Onu unutmuşum. Şöyle biraz. Ay! Tamam. Lan sıkmayın arkadan. Öyle. Ay ay! Tamam, güzel, sıkıntı yok. Korktum ya.
Reloading.
Tamam.
Reloading.
Koşun abi. Koş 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 koş.
Reloading.
Oo. Gençler burada alarm yapıyorsunuz ya.
Reloading.
Bas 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 bas. Şimdi buralarda bir tane asansör olması lazım değil mi? Şunu al.
Can always use these.
Ağzına sıç.
Thing to do.
Ya hiç sevmiyorum şunu var ya. Çok canlıyor bir de. Hadi gelin.
This elevator's still working. Holy shit. This nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Evet.
Shit, shit, shit. What the hell are we gonna do? Settle down, son. You're gonna be all right.
Hadi gülelim biraz.
What's your name?
Gül gül.
My name's Ellis.
Niye gülmüyor lan?
Name's Nick. Don't worry about learning, because I ain't sticking around long. Let's stay together for a little while longer at least, okay, Nick?
Neyse. Sesi duyuyor musunuz? Hadi hadi çabuk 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 bas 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 bas.
Come on, this way.
Şu anda güzel gidiyoruz.
Through this door.
Az az. Kurtarın lan. Ha, tamam. Bas abi bas bas bas.
This place is burning up fast.
Az az.
Reloading.
Gidin lan buradan. Tamam gelin bitti. Ya bak.
Reloading.
Bu ne lan? Çabuk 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 çabuk. Gelin gelin gelin. Lan girsene Yoşul.
Don't make me come out there for you.
Tamam.
You guys aren't so damn bad.
Evet ilk yarı bitti. Biraz hızlı olacağım arkadaşlar. Evet şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Bu arada dost kanal, daha doğrusu kardeş kanal olan Fatih Kaymaz yeni bir seriye başladı. The Walking Dead. Onu da izleyin. Like atın. Hatta kanalına abone değilseniz de abone olun. Öyle. Evet şu an oyun oyun açıldı. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Savannah's awesome.
Benim her zamanki taktiğim, canım yeşil olsa bile can görünce dayanamıyorum. Şuradan hemen can al abi. Şunu al. Hadi gidelim. Lan aç kapıyı.
What are we waiting for? Let's go.
Lan gidin lan.
Reloading.
Reloading.
Lan ne oldu?
Reloading.
Onu patlatmasam olmazdı var ya. Asa.
Reloading. Reloading.
Ağzına sıç. Ay. Lan Roşlu gidiyor. Tamam öldü.
Reloading. We got goo.
Ağzına sıç kaç. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Watch out for the one.
Bize gidiyoruz abi haydi.
Reloading.
Bize gidiyoruz. Açalım şurayı. Ana satayım.
In here.
Cadı. Abi bizim öldürmemiz lazım ya. Yolumuzun tam ortasına şu. Gel gel. Tamam düştüm, sıkıntı yok. Öldürün abi. Tamam sıkıntı yok. Can basarız tamam.
Thanks.
Ya mecbur yapmak zorunda kaldım. Lan botlar can basın.
God damn it.
Heh sağ ol.
Dude's back there. All right, now I'm back.
Devam hadi. Hadi abi hızlı hızlı.
Reloading! Hey, I think we're being close to the mall.
Hızlı. Seri.
Adrenaline shot here.
Lan çık. Sana sıktım ben işte ya. Hunter Hunter. Çok güzel aldın Hunter ha. Hadi devam. Devam devam devam. Tamam güzel. Mermimiz azalıyor ya.
Over this dumpster. Reload.
Devam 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 devam.
Hey, watch out!
<laughs> Çok güzel patladı. Devam devam.
Reloading.
Evet. Güzel yere geldik.
Reloading.
Scar'ı alalım. Ha?
We got pills here.
Şunu iç abi.
Little pick me up.
Tamam. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Oba.
Jump onto the truck.
Evet. Ağzına sıç. Lan kurtarın çabuk.
Tamam abi güzel.
I'm a reload.
Charger var. Yukarıda.
One of those charging things.
Tamam öldü. Güzel. Hadi abi.
Reloading.
Aha geliyorlar. Hadi abi. Hadi abi. Bu nasıl ölmüş lan?
Reloading.
Reloading.
Reloading. Crowbar.
Tamam. Tamam abi.
Let's try upstairs.
Hadi biraz seri olalım ya. Video dakikası uzuyor.
Reloading here. Reload.
Koş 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 koş.
Reloading. Reloading.
Reloading.
Reloading.
Tamam. Hadi.
I'm a reload. Candy store for adults.
Şunu alacağım ya, bu güzel silah. Can bas abi.
First aid kit here. Hold up, gonna heal.
Can bas çabuk çabuk çabuk.
Better.
Şunu al hemen. Bir de şunu al abi.
Laser sights here.
Başlat. Evet. Bu adam bize konuşuyor. Aha. Tamam hadi.
Sir, if you let me keep this gun, I'll go get you anything you need.
Hemen şöyle. Lan çabuk gelin lan. Hadi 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 hadi.
They're coming.
Koruyun abi. Ben şunu alayım hemen.
Got the cola.
Beyler. Tutun lütfen. Salla. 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 Çek git lan. Oho. Kaç kaç kaç. Koş koş koş. <laughs> Çok güzel dodge atmadım mı arkadaşlar? <gasps> Aa sıçtık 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 sıçtık. Çabuk çabuk abi çabuk ya. Kolay yap yürü.
Cola, let's go.
Benim bir an öldük sandım ama sıkıntı yok ha. İyiyiz şu an. Çık git lan. Çık git. Çık git lan. Ya abi. İlla şunu alacaksınız ya.
Just need to see.
Al şunu hemen, hadi al. Al git.
We got it. Let's go.
Hadi.
Reload.
Şu anda iyiyiz abi. Sıkıntımız yok. Hemen götürüyorum zaten. Smoker. Ya bak yeter Smoker. Yeter ya.
The smoker is me.
Gidiyor çekip duruyor. Ya.
All right.
Klavye bulamadım.
Got the cola.
Şunu dayanın lan biraz. Al. Oo patladı orası, güzel.
Hey, thanks, Slicker.
Tamam abi, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Reloading.
Çabuk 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 çabuk.
Gotta reload.
Reloading here. Watch out. Reloading.
Oo kafasına vurdu. Abi koşun ya, bırakın bunları. <gasps> Sıçtık. Ağzına sıç. Ağzına sıç. Hayır. Abi. Abi al işte ya.
Big freaking hell.
Çabuk hadi öldürün hadi. Abi çok hadi, ucunda dedi ya.
I can't do this on my own.
Heh, tamam tamam, sıkıntı yok.
Give me some help.
Kaldır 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 kaldır.
I gotta get you that. I gotta get on.
Tamam. Tamam bitti.
Well, we made it. Let's hope there's still somebody here.
Hadi gelin lan.
Don't make me come out there for you. Hang on.
Tamam hadi iyileştir.
This might sting a bit. Ah, better.
Bitti mi? Tamam.
Take that, you mealy mouth bastard.
69 kişi öldürmüşüz ya. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Buradan devam ederiz belki. Belki seri yapabilirim. Emin değilim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler yayınlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.